Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve normal şans çarklarıyla sizlerleyim. Bir aydan fazla oldu. Şans çarkları birikmeye devam etti her zamanki gibi. Artık açmanın zamanı geldi. Ufaktan açalım. Çarşamba günü gene bir aksilik olmazsa abi direksiyonlu modifiye videolarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi kaç tane var bilmiyorum. 210 milyon 380 bin paramız var. İnşallah unutmayız. Hadi bakalım rast gelsin. Bununla birlikte 39 tane var. Süper şans çarklarında bu ara daha şanslıyız ama belli de olmuyor abi. Bir ara normal şans çarklarında daha iyiydik. Ondan sonra son bir iki seferdir süper şans çarkları da çok iyi geliyor gerçekten. Bak o sarıyı isterim. O sarıyı isterim abi. Oğlum var ya üstündekini verseydin ya. Oğlum bu ne? Kötü başladık. Gerçekten kötü başladık. Bak sarı da var. İki tane de güzel mor var. Oğlum iki sarı da üst üsteymiş. Mor da geçti. İki morun arasına girdik ya. Oo iki sarı üst üste 250 bin. Abi böyle şanslar gelmez ya. Allah. Rekora mı gidiyoruz tersten? Tersten rekora gidiyor olabilirim. Gidemedim. Hala gidebilirim yani. 127.500 etti alt tarafı, bir tane mor çıkmış gibi bir şey. Gerçi daha 31 tane var abi. Yani bir anda dönüyor biliyorsunuz. Yine iki morun arasına 10.000'i koydu. Heh. Bak bu başlangıcımız olsun aslanım. Bu başlangıcımız olsun. O sarıyı da bana ver. Neyse. Vallahi yukarı gelir diye tahmin ettim bu şanssızlıkla. En azından 100.000'i verdi. Bakayım bir tane ortadan hızlı durduralım. Uf, üstte de sarı varmış ha. Burada da bir sarı var. 300 mü o? Neyse 1000'i vermedi. Gerçi bu ne ediyor? Oy. Hadi lan. Abi çok kötüyüz ya. Olmayan araba ver lan bari. Bir yerinden bir tutacak bir şey ver bize. Cımbızla çekip bir karlı çıkacağımız bir şey vermesi lazım bize. Bu defa başlangıç olsun hadi aslanım. Sarıya çok az kalmıştı. İki tane sarı var. Abi inanmıyorum ya. Alttaki sarıyı geçti. Üstteki sarıyı da geçip taba rengi yazdı etek verdi ya.
Yok. Bak artık kurtaracağın sayılara, yani kurtarma ihtimali olan sayılara geldik. Olur. Olur. Hadi aslanım. Hadi. Sarıyı geçeli çok oldu. 100... Burada da iki tane, bir dakika. 2-3 tane alt alta mı var? 2 tane. Jesko vardı galiba bir tane. Abi 5000 verdi ya. Oğlum çok kötü lan. Ya bu işin makarası tabii arkadaşlar. Ben keyif alıyorum yani bunu çekerken. Paraya da ihtiyacım yok. Bir yere de harcamıyorum zaten oyunda. O yüzden çok önemli değil. Tabii ki de iyilerini istiyoruz. Tabii ki de gaza gelmek istiyoruz. Ama çıkmazsa da ne olacak canım? Sizden değerli mi? Yok yani hiç vasatın üzerinde değiliz şu anda. Hani vasatta bile değiliz. Vasat aslında ortalama demek arkadaşlar. Hani bilmeyeniniz varsa. Vasat kötü anlamda değil. Vasat ortalama demek. Abi üstteki meğersi verseydim bari ya. Meğersem 90 binmiş. Neyse 1000'i geçti en azından. 1000'i vermedi. 9 tane kaldı. Şöyle arka arkaya bam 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 bam. Bam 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 bam. Çok ilginç. Yani gerçekten şimdi madem öyle abi, bari kötü vermeye devam etsin. O zaman bu zamana kadar açtığım en kötü şans çarkı olarak ilan edebilirim çünkü. 39 tane falan sanırım totalde, değil mi? O sarı mı geliyor bu defa? O da ucundan geçti. Teselli ödülü oldu. Yok abi bu 250 binler böyle 40 yılda bir gelen kurtarmaz yani. Böyle böyle arada gelen 200 binler kurtarmaz yani. Totem totem. Totem. Oğlum Apollo'yu verseydin tam oluyordu ha. Valla videonun sonuna doğru coşuyorduk. Yukarıdaki o beyaz Monster Energy şapkası çok iyiymiş lan. Bari onu verseydin oğlum. Gene ucundan geçti. Son çark. 210 milyon 380'imiz vardı. Şaşırtmadı.
Ödülü topla. 210 milyon 380. Arkadaşlar yani ortalama 2 milyon diyeyim ama aslında 2 milyon bile değil. Yani 1 milyon 920 bin aynen. 1 milyon 920 bin 39 tane çevirdik. Abi belki fena değil gibi gözüküyor ama bence kötüydü. Bayağı kötüydü. Ya bu zamana kadar çevirdiğimiz belki de en kötü şans çarkı videosu olabilir. O Apollo gelseydi böyle biraz daha farklı şeyler, belki vasatı konuşuyor olabilirdik. Ortalamayı konuşuyor olabilirdik. Ortalamanın kesinlikle altındaydı. Oğlum rezaletti lan. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.